Kırmızı başlıklı kız her gün olduğu gibi orman içerisinde şarkılar söyleyerek, eğlenerek yalnız dedesinin yanına gitmeye başlamış. Ve bir gün beyaz bir yeti ağaç arkasında, sonrasında yavaş yavaş sessiz sessiz, sinsi sinsi kırmızı başlıklı kızı takip etmeye başlamış. Takip edildiğini düşünen kırmızı başlıklı kız
Ay hoştu lan.
diyerek dedesinin yanına doğru kaçmaya başlamış. Eve kadar kovalayan yeti yakalayamamış. Kırmızı başlıklı kız dedesinin yanına gitmiş ve diyen dedesine, dede arkamda beyaz bir tane canavar var demiş.
Ne oluyor lan?
Evde çiftelisini alan dede mermilerini doldurup sonrasında beyaz yetiyi kovalamaya başlamış. Bunu gören beyaz yeti
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
diyerek kaçmaya başlamış. Önde yeti, arkasında dede. Koşmuşlar, koşmuşlar. Yeti ön tarafta hala kaçıyor. Dede yetişemiyor. Sonrasında yeti kendi yuvasına doğru geliyor ve gizli bir şekilde içeriye girmeyi başarıyor. Öncesinde ne olduğunu anlamayan dede arka tarafa atlamıştır diye düşünüyor, bakıyor bulamıyor ve aynı taktiği uygulayarak alt tarafa Yeti'nin yuvasına giriyor. Yeti burada kaçıyor. Kaçtıkça dede kovalıyor. Yolun sonuna gelen Yeti ağlamaya başlıyor. Sinirli dede
Gel lan.
diyerek Yeti'yi öldürüyor.
Alo, hallettim ben ha. Tamam.
Ve hikayemiz burada bitiyor. Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Heci'nin evini gezeceğiz. Heci'nin evi neresi? Heci'yi nerede buldun diye soranlar oluyor abi. Onu kısa bir şekilde sizlere göstermeye çalışacağım. Hatta kısa değil, Heci'nin evi çok güzel abi. Hiç kimsenin görmediği evlerden bir tanesi. Heci'yi ben burada yanlışlıkla bulmuştum. O da e, Heci'nin evinin anahtarı da buggy abi. Buggy olmadan bu eve girilmiyor. Doğru mudur Heci? Gel gel diyor. Gösterecek abi. Ee, o zaman Heci çantanı al abi. Hızlı bir şekilde kapını aç. Biz bir evine davet et. Bir girelim abi. Unicorn'u çantasına kurban olduğumun adamı. Hadi bakayım aç kapıyı.
Ah, aferin. Anahtar iptal.
<laughs> Anahtarı kırdı.
Aa, bende var.
Lan.
Bir tane daha var. Anam.
Enes ne yapayım, ben öldüreceğim.
Yedek anahtar var bende, gel.
La ağlıyor.
Bana verdiydi ben bana verdiydi ben kaybediyorum. Sen sen de yedeğe dursun demişti de.
<laughs> Allah'tan emir buggy getirdi.
<laughs> Ben, ben boşuna mı getir?
Getirdik de o jiple çıkart lan onu.
Ana bu jiple nasıl çıkacağız?
<laughs> Enes hayır. La abi ne yapıyorsunuz ki ya? Her neyse şunu alak abi, hızlıca çıkartalım.
Dur dur ha buldum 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 buldum.
Getirin diğer anahtarı. Enes'in anahtarı koyduğu yere bak, sakladığı yere.
Ece nerede?
Heci.
Anahtarsız mı girdi lan yoksa?
<laughs>
Nerede?
Ağlayıp duruyor burada. Gel lan gel. İsmet git lan, senin ağlaman istemez. Bakalım giriyor mu? Evet giriyor. Şimdi arkadaşlar buggy bu şekilde getirdiğinizde ikinci koltuğa geçiyorsunuz. Sonrasında e, İsmet yap abi. İkinci koltuk, sonrasında sağ yapıyorsun. İsmet <laughs> kıyafeti kaldı.
Olmadı ya.
İsmet'ten al. Şimdi şöyle abi. Enes girdi. Bir gir. Hepiniz bir girin. Hepiniz bir girin. Ben düşmanmış gibi geleyim. Gireci. Basit arkadaşlar. Girişi de çok basit. Şimdi ben mesela düşmanım. Burada geliyorum. Adamı burada gördüm. Nerede lan nerede diye dolaşken bir yumurtadan yavru çıktı. Bir çıkın abi. Pat. Pat pat. Karşınızda böyle sihirli sihirli çıkıyor.
On, ondan sonra tam.
Ondan sonra bam. Hadi hızlıca girelim abi. Gir. Hemen gösterelim Ece'nin evi nasıl bir yer. Gel gel diyor bak reis. Bizi çağırıyor. Bu arada şöyle birinci şahısta durayım ki hani daha çok gözükmesi için arkadaşlar. Girin abi hızlı seri. Enes döneceksin aşağı. Lan rezon verdi, çabuk girin. Enes hadi Heci çekilin ne altındaysan.
Altında bir
Enes çık ya, bir yere giremiyorsun. Al şunu yapmak da o kadar zormuş. Allah Allah. Hah girdik. <laughs> Selamünaleyküm, ben geldim arkadaşlar. Unicorn'u. Unicorn'u bizi evine gezdireceksin. Hiç şöyle bir yoktur ki sen de çikolata şeker meker. Varmış lan. Eyvallah kankam. Enes'e de şey deyip <laughs> İsmet'e al. Hadi hızlı bir şekilde arkadaşlar Heci'nin evine gezmeye başlıyoruz abi. Heci sen önden git. Bizi gezdir bakayım. Gel gel diyor. Gel yok abi. Devam. <laughs> Ev sahibini attılar lan. Heh, geldi. He, devam. Gezdir bizi ev sahibi. Arkadaşlar böyle bir şekilde gidiyorsunuz. Aşağı öldü mü lan bu? <laughs> Aa, ben de ölüyorum.
Uf, ölüyordum az daha.
Uy. Abi burada kit basmak şart. Çünkü atladığınız yer oradan aşağı atlıyorsunuz. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde şöyle bakalım. Bura Hecigil'in sihirli havuzu. Bak neden sihirli? Hop. Heci burada yüzüyor abi. <laughs> Enes yüzüstü kakıldı. Böyle yüzüyorlar arkadaşlar. Şuradan sonra zaten e, aşağısı böyle bir yer. Erangel'in altını bilmeyenler varsa ki zaten çok kişi bilmiyor. Böyle bakıyorsunuz abi, manzara falan şöyle güzel, felaket süper. Her neyse devam edelim Heci Bey. Hareketlere neye bak. Heci'yi bu arada burada bulduk arkadaşlar. Hatta e, yatak odası var Heci'nin, oraya gideceğiz. Orayı gösterecek Heci bize. Ağır ağır sakin sakin gezelim. Şimdi buraya iniyoruz. Bura Heci'nin lavabosu. Lavabosu. Ben geldim. Tamam. Enes arkanızı dönün. Arkanızı dönün. Yapıyor şu an.
Bitti mi Heci? Tamam bitmiş. Devam ediyoruz abi. Buradan şöyle aşağı atlıyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle canımız gitmiyor. Sonrasında burası var. Hecigil'in bura neresi? Bura öyle ee, şey. Ne diyorlardı ona? Buğday muğday koyuyorlar ya. Şey.
Ebeveyn banyosu.
<laughs> Tamam her neyse burayı karıştırma, gel Heci gel. Burası kötü yere gidiyor. Devam edelim abi. <laughs> Ulan burada Neci nasıl gidiyor? Çekilin de geçsin hepsi abi. Evet, yürüyüşüne kurban oldum. Abi aşağı aşağı düşersek şöyle bir şey arkadaşlar. Buradayız ya tam. Tam şu üstteyim mesela. Buradayım.
Düşman görüldü.
dört metre yazan yerde. Buradan düştüğünüzde oraya bir, bir hızlı bir şekilde ışınlanır gibi çıkıyorsunuz. Lan Heci neredesin? Buraya geliyoruz abi. Buradan şöyle. Allah. Oy bir kit daha vuralım.
En köşeye atla, en köşeye.
Atla bakayım Enes.
Şuraya atladın mı canın hiç gitmiyor. Bak gitmedi.
Hiç mi gitmedi?
Hiç gitmedi.
Tamam. Burası ne Heci? Bura böyle bir e, gene havuzlu. Heci sizin bu sülale havuzu pek seviyor herhalde. Kış uykusuna yatacağın yere götür bizi. İyi mi? Tamam. Gel gel diyor. Kış, e, şimdi kış uykusuna yatacak. Bildiğiniz üzere kış geliyor arkadaşlar. Heci'nin kış uykusunun yatacağı yere gidelim abi. Ne taraf? Lan. Uy burada değişikmiş. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Bura bayağı bir karışık. Bura ne?
Bura nere lan?
Bura nere lan Heci? <laughs> Aman bu vallahi ölüm. Buradan şu aşağı doğru atlasam. Ay. Yüreğimin de Allah'tan su varmış abi. Aşağı düzgünce inin Enes. Oraya düşmeseydin iyiydi. İsmet yavaş. Tamam. Şu ana kadar sıkıntısız gittik. Bura Hecigil'in gene ney bura Heci? Burada da bir havuzlar var. Ne alakaysa her yere havuz bunların evinin.
Salon salon.
Buradan nereye gidiyoruz abi? Heci. Karşıya atladı. Karşıya atla abi. İsmet sen de atla. Bu arada İsmet'ten canı full olan kim abi? Canı full olan Enes, senin canı çok İsmet'in mi?
Benim yüzde yetmiş.
Ee, sen Enes bir şuradan aşağı atla. Nasıl çıkıldığını görelim. Bekle. Heci çekil abi. Bu arada arkadaşlar şöyle atladığınız zaman atla Enes. Heci bir çekil. Atladı abi. Hop. Ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Ne alaka Heci? Yukarı çıkması gerekmiyor mu?
Ha, arkasına atlıyorsun ya, arkasına atlıyorum bak buradan böyle geliyorum. Aha.
Atladı.
Hadi hadi.
Evet. Enes yukarıda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zıpla Enes. Gördüğünüz gibi Enes burada. Enes işliyor mu? Bir bakalım mı? Ki yer katman olduğu için arkadaşlar işlemiyor. Buradan. Ama aşağıdayken bomba atılabiliyor. Onu da atabilirseniz helal olsun. Heci devam ediyoruz abi. Enes geliyor.
Burada bir havuzumuz daha var. Enes sakın ölme ha. İbo. Evlere dolaşıyor.
Ölürsem zaten sorarım ben size.
Şom ağzını açtı.
Devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Bış. Ne oldu lan Heci? <laughs> Heci kayboldu.
Ev sahibi kapı açılmıyor.
Aç kapıyı da gel. Abi Heci gel. Sonrasında devam ediyoruz arkadaşlar. Heci otomatiğe bas. Adam girememiş eve. Evet geldik Heci'nin en güzel yerine abi. Heci'nin odası burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Heci şu üst tarafa da bakak da sonrasında buraya bakacağız abi. Buradan şöyle geldiğiniz zaman arkadaşlar şöyle çıkıyorsunuz. Bura manzara bölgesi. Teras gibi düşünebilirsiniz. Değil mi Heci? Heci burada her gün kahvesini yudumluyor, kitabını okuyor. Okuma yazmayı da sokturduk çok şükür. Böyle okuyarak manzaraya bakıyor abi. Şu alt tarafı var. Alt tarafa hiç gitmeyeceğiz arkadaşlar. Gidildiği zaman geri gelinmiyor. Şurada zaten son buluyor. Ee, kayalık bura bildiğiniz üzere. Gördüğünüz üzere hatta. Ee, orası sıkıntılı böyle bir yer. Ha, rank kasarken işe yarar mı bilmiyorum ama. İşe yarar mı? Enes sen niye gelemedin? Tek, arabanın tekeri patlayacak mı?
Bir daha düştüm.
Geliyor mu Enes tekere?
He.
Tamam. Gel. Bir daha düşmüş Enes. Enes Bey oradan gelirken biz hızlı bir şekilde şuradan bakalım. Her neyse. Heci sen burada uyuyorsun abi. Sıradan bir gün. Uyuyor Heci arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ne tarafa düştün lan? Enes Bey geliyor. Şimdi düşman olduğunu düşünelim Enes'in. Heci burada fıstık gibi uyuyor rahat rahat. Sonra bir ses geldi diyor Heci. Ne oluyor lan diyor. Kalkıyor. Bir bakıyor karşı taraftan düşman geliyor. Oh my god diyor. Birileri geliyor diyor. Allah kahretsin bulmuşlar beni diyor. Hızlıca kaçmam gerekiyor diyor. Abi hemen buraya atlıyor. Heci'nin acil çıkış yeri. Buraya atladıktan sonra şöyle alta doğru dalıyor. Dalıyor da dalıyor. Böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakın İsmet e, Heci kayboldu. Çok güzel bir yere gidiyor. Asıl iş bura. Buraya düştükten sonra abi selamun aleyküm. Aleyküm selam Heci. Şimdi buraya geliyoruz abi. Burası böyle. Enes gel bu tarafa doğru abi. Bizi görebiliyor musun?
Yo.
Gelsene üstümüze doğru. Gelemiyorsun değil mi? Heci şuna bir gül. Heci şuna bir gül. Buna gülünür. Heci burada arkadaşlar böyle kaçıyor.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirim.
Sonra düşmanlar bulamıyor. Hiçbir şey yapamazsın Enes. Heci'nin yeri korunaklı yer. Değil mi lan Heci?
Üstünüzde gezebilirim şöyle.
<laughs> Kimse yakalayamıyor. Bakalım Enes nerede? Evet Enes üzerimizde geziyor abi. Hızlıca ben bir çıkayım. Dışarıdan biz de bakalım. Abo abi felaket bir şey ya. Buraya gir var ya rank kas. Heci'nin evi. Bak hiçbir yerden giremezsin abi. Heci şu taraftan bize doğru çık abi. Buradan gel. Şöyle hatta ya da şöyle durayım abi. Nereden çıkacağı belli olmaz Heci'nin. Çık Heci.
Evet, selamun aleyküm. İsmet sen çık bu tarafa doğru. Selamun aleyküm. Abi yalnız efsane yer değil mi la? <laughs> Adamın içeri girince böyle yürüyesi geliyor. Hele yürüyme buradan geliyormuş abi.
Bu çocuk niye çay seviyor biliyor musun abi?
Burada burada denizler Hecigil'in değil mi? Heci dedesigil'in denizi bura.
Burası.
Oh! <laughs> O atlayışı bir daha göre Heci. Biz fakir öyle atlayamak abi. Adam o kadar şey yapmış ki. Buraya geliyor abi ailesiyle, mangalıdır neydir püfür püfür ama buradan geri içeri giremiyor. Tabi öbür taraftan giriyorlar. Heci sizin plaja dal bakayım bir. Aa, ikramda da bulunuyor. Eyvallah kardeşim. İsmet sana, İsmet'e de verdi. Hadi bakayım Heci bir dal. Oh, biz de dalak abi şöyle bir. Oh, mükemmel. Heci'nin evi bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu bug hani ne işinize yarar diye sorarsanız, oldu ki buralarda alan daraldı. İçine atla abi, kafa rahat, sıkıntı yok. Ee, ama e, çok zor bir şey. İnşallah ban da yemezsiniz, yavaş deneyici. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız şöyle bir beğeni atmayı. Heci'nin ev vloguna gelsin bu beğeniler. Heci iki bin beğeni gelir mi buna? Yavaş lan, ne yapıyorsun? iki bin beğenimiz gelir mi? iki bin beğeni. O zaman bir suya şöyle bir dalın abi. Oh durun lan, ben de geleyim. Canım çekti. Oh. Oh.
Boks, boks hadi.
Hadi boks maçı. Boks maçı.
Kabul etmem, İsmet bana çok erken vurdu.
Oy!
Uy, <laughs> Heci misafirleri dövüyor. Heci misafirleri dövüyor. <laughs> Bana gelme, bana gelme, ben video çekiyorum Heci. Enes'le kapışın izleyek. Oha, kafa mafa atıyor la, uçan kafa. Enes dur, nereye gidiyor?
<laughs> Dokunulmazlık.
<laughs> Çıkın Enes, Enes çık, Enes çık.
Hadi. Ha? Çık geriye, geriye çık.
Geriye çık Heci, az gel. Uf, hareket.
Ona, o ne lan? O emoji ne? Al.
<laughs> Aa Heci. Enes çık.
Hadi oğlum.
Ya, ulan Enes. Hiç.
Oğlum efsane.
Ses geç. Oo, oo. Ulan ya böyle video bitişi mi olur Heci, Allah seni. Niyet miye?
Hadi bir de senden.
Bakayım bir de ben deneyim. Lan vuramadım. Heci dur yavaş gel.
Hadi. <laughs> Yandın.
Heci yavaş. Aha bir daha. Aha bir daha. Heci geldin. Vaa! Vaa!
Ev sahibi kazandı.
Toz kaçtı. Ağlamıyorum.
Abi efsane vurmadım ya.
Hayvan öyle vuruş mu var?